Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Etkin Vatandaşlık Ünitesinden demokrasinin gelişimini anlatacağım. Hatırlarsanız bu konuya giriş yapmıştık. Daha önce Avrupa'da demokrasi örnekleri neydi? Türklerde demokrasi örnekleri neydi? Bunlardan bahsetmiştik. Hatırlarsanız demokrasi demos ve kratos kelimelerinin birleşimiyle oluşan bir kelimeydi. Halkın yönetimi demekti demokrasi. Halkın yönetimde söz sahibi olması demekti. Daha sonra bu konuyu geçtikten sonra Türklerde demokrasi örneği olarak kurultayların olduğunu görmüştük. Hatırlarsanız kurultay devlet meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı bugünkü meclisti. Bu kurultayda boy beylerinin de yönetimde söz sahibi olduğunu görüyoruz. O yüzden demokrasinin Türklerde ilk örneklerinden biri diye sayabiliriz. Daha sonra Magna Carta'dan bahsetmiştik. Önemli bir belgeydi Magna Carta. Çünkü padişah, daha doğrusu kralın yetkilerini kısıtlayan ilk belgeydi hatırlarsanız. Kral Yurtsuz John ne yapmıştı? Halktan ağır vergiler almıştı. Bu yüzden halk isyan etti ve kral da Magna Carta'yı imzalamak zorunda kalmıştı. Unutmuyoruz, Magna Carta kralın yetkilerini kısıtlayan ilk belgedir. Evet, şimdiki konumuz demokrasinin gelişiminden devam ediyoruz. Yine Türklerde, Osmanlı'da demokrasinin gelişimi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kanuni Kanunnamesini görüyoruz demokrasinin ilk örneklerinden birisi olması neticesinde. Kanuni arkadaşlar kanunname ilan etmiş. Demiş ki bir kimse adam öldürürse kıyas uygulanır. Yani biri bir adam öldürürse aynı şekilde o kişi de ölüme maruz kalıyor. Yani öldürülüyor. Kısası kısas ilkesi var. Yani ettiğini buluyorsun. Arkadaşlar daha önemlisi bizim için Tanzimat Fermanı'dır. Demokratikleşme yolunda ilk adımlarımızdan birisidir. Neden? Çünkü arkadaşlar Tanzimat Fermanı tüm vatandaşlar için bazı haklar koymuştur ortaya. Bunları şu şekilde sıralayalım. Şimdi Tanzimat Fermanı arkadaşlar, ferman padişah emirleri demektir. 1839 yılında Sultan Abdülmecid bu fermanı ilan ettirmiştir. Bizzat paşası Mustafa Reşit Paşa hazırlamıştır. Bu fermanda kanun önünde herkesin eşit sayılması gerektiğini söylemiş. Yine rüşvet ve iltimas, yani adam kayırma kesinlikle yasaklanıyor. Yani parayla pulla makam sahibi olamıyorsun. Aynı şekilde kendi adamını da işe koyamıyorsun. Bunu kesinlikle yasaklıyor. Yine kanun üstünlüğünü kabul ediyor. Artık diyor kanun her şeyden üstündür. Böylelikle arkadaşlar Tanzimat Fermanı kanunun üstünlüğünü, hukukun üstünlüğünü kabul eden ilk fermandır. Şimdi yine demokratikleşme yolunda da atılan ilk ferman, ilk adım bu Tanzimat Fermanı. O yüzden bizim için önemli bir ferman demokrasinin gelişimi açısından. Evet, diğer bir olay meşrutiyettir arkadaşlar. Bu da Osmanlı tarihinde demokratikleşme yolunda önemli bir adımdır. Arkadaşlar Osmanlı normalde monarşiyle yönetiliyor. Monarşi padişahın yönetmesi devleti. Yani tek bir kişinin devleti yönetmesi. Ama meşrutiyet ise padişah ve meclisin devleti birlikte yönetmesidir. Buna da biz meşrutiyet diyoruz bu yönetim şekline. Meşrutiyet 1876 yılında 2. Abdülhamit tarafından ilan edilmiştir. 2. Abdülhamit meşrutiyeti ilan edince tabi bunun baskısıyla ne yapacak? Bir anayasa ilan edecek. Bu anayasaya da biz kanuni esasi, yani ne? Yani esasi kanunlar demek, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasını kabul edeceğiz. Bu anayasada neler var? Bu anayasada eğitim hakkı, konut dokunulmazlığı hakkı, basın özgürlüğü gibi birçok hakka sahip olmuş halk. Ancak 2. Abdülhamit arkadaşlar o dönemde Rusya savaşı çıkıyor. Biz buna 93 Harbi de diyoruz. Bu savaşı bahane ederek ne yapacak? Meclisi kapatacak ve böylelikle meşrutiyet, birinci meşrutiyet sonlanacak.
Tabii ki birinci meşrutiyet sonlandıktan sonra kısa bir süre sonra İttihat Terakki dediğimiz bir grup. Bunlar tıp öğrencilerinin oluşturmuş olduğu bir gruptur. Aynı zamanda meşrutiyeti destekleyen bir gruptur. Onların baskısı neticesinde ne olacak? Meşrutiyet tekrardan ilan edilecek. Çünkü bu İttihat Terakki grubu büyük bir isyan çıkartacak ve bu isyana padişah engel olamayınca mecburen 1908 yılında meşrutiyeti ilan edecek. Arkadaşlar, meşrutiyet halkın ilk kez yönetimde söz sahibi olduğunu gösteren bir belge Osmanlı'da. Halk ilk kez yönetimde söz sahibi. Neden? Çünkü meşrutiyet döneminde meclis açılıyor ve bu meclislerden birisi de Mebusan Meclisi, yani Halk Meclisi. Bu Mebusan Meclisi yani Halk Meclisi halk tarafından oluşturulduğu için halkın ilk kez yönetime katıldığını görüyoruz. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde ilk defa yönetim değişikliği oluyor. Çünkü Osmanlı Devleti bu zamana kadar monarşiyle yönetiliyordu. Ama bu tarihten sonra artık meşruti yönetimle yönetilecek. Ve ilk defa Osmanlı anayasal sisteme geçiyor. Neden? Çünkü Kanuni Esasi Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olduğu için ve bu dönemde ilan edildiği için anayasal sisteme geçildiğini görüyoruz Osmanlı'da. Arkadaşlar <clears throat> tabii ki Osmanlı dışında Atatürk'ün de Türk demokrasisine katkısı büyüktür. Neden dersek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması demokrasinin ilk örneklerinden birisidir. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın oluşturduğu bir meclistir. Arkadaşlar şöyle anlatalım. 23 Nisan 1920'de Mustafa Kemal ne yapacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açacak. Bu meclise halkın her kesiminden çiftçisi, aşçısı, zengini, fakiri hepsi arkadaşlar katılacak. Bu yüzden halkın katıldığı bir meclis olduğu için, halkın yönetime katıldığını gösterdiği için bize demokrasiye örnektir. Çünkü demokrasi neydi? Halkın kendi kendini yönetmesiydi. Bu yüzden de arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi Halkın yönetime katıldığını gösterdiği için demokrasinin örneklerinden birisidir. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nu yürürlüğe koymuştur. Bu kanun dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasıdır ve bu kanunla birlikte milli egemenlik kabul edilmiştir. Peki nedir milli egemenlik? Arkadaşlar, halkın yönetimde söz sahibi olması, halkın yönetimde egemen olması, halkın yönetmesi devleti nedir? Milli egemenliktir. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu nedir? Milli egemenlikle ilgilidir. Yani demokrasiyle. Evet. Arkadaşlar, Atatürk'ün Türk demokrasisine katkılarından en önemlisi tabii ki de Cumhuriyet'in ilanıdır. Arkadaşlar, meclis açılıyor. Peki bu meclis açıldıktan sonra bu devletin yönetim şekli ne? Belli değil. Bu devletin başındaki kişi kim? Belli değil resmi olarak. Bu yüzden hem devlet yönetim şeklini belirlemek hem de bu devlet başkanı kim, bu devletin başkanı, onu belirlemek için ve aynı zamanda arkadaşlar halkın yönetime katılımını sağlayabilmek için Mustafa Kemal ne yaptı? 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyeti ilan etti. Peki nedir Cumhuriyet? Bakın az önce monarşiden, meşrutiyetten bahsettik. Cumhuriyet bunlardan biraz daha farklı. Çünkü Cumhuriyet arkadaşlar halkın doğrudan seçtiği temsilcilerle devleti yönetmesidir. Yani halkın yönetim şekli cumhuriyettir. İşte Mustafa Kemal ne yapmış? Demiş ki efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Ve 29 Ekim 1923 yılında şu anda da devam eden yönetim şeklini ilan etmiştir. Ve yapılan seçimlerle ilk Cumhurbaşkanımız Mustafa Kemal Atatürk olmuştur. Başbakan seçilmiştir. Silah arkadaşı İsmet İnönü başbakan olmuştur ve ilk meclis başkanı da Ali Fethi Okyar olmuştur. Böylelikle ulusal egemenlik yolunda önemli bir adım atılmıştır. Halkın egemenliği Cumhuriyet'in ilanıyla pekişmiştir.
Gelelim diğer bir konumuza. Arkadaşlar bu konumuzda çok partili hayata geçiş denemelerinden bahsedeceğiz. Nedir çok partili hayat? Normalde devleti yöneten kimdi? Eskiden padişahtı. Artık devleti yöneten kim? Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Mustafa Kemal. Peki tek partiyle mi yönetiliyor? Evet. İşte Mustafa Kemal tek partiyle yönetilmesini istemiyor. Çok partili hayata geçmemizi istiyor. Çünkü çok partili hayat demek birçok insanın, farklı görüşteki insanın yönetimde söz sahibi olması demek. Bu yüzden de Mustafa Kemal ne yapacak? Birçok partinin kurulması için teşviklendirecek insanları. Evet, ama ilk olarak tabii ki de biz ilk kurulan partimiz olan Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan, fırka arkadaşlar parti demektir. Ondan bahsedelim. Cumhuriyet Halk Fırkası arkadaşlar 9 Eylül 1923 yılında bizzat Mustafa Kemal tarafından kurulan bir partidir. Arkadaşlar bu parti Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisidir. İlk kurulan partisidir ve şu anda en yaşlı partisidir. Biliyorsunuz ki günümüzde hala devam etmektedir. Bu parti arkadaşlar ta ki 1950 yılına kadar tek parti olarak devam etmiş. Ancak tabii ki de çok partili hayata geçebilmek için birçok parti denemesi yapılmış. Şimdi bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar ilki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Terakkiperver ilerici demek. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 17 Kasım 1924 yılında kuruluyor. Peki bu partiyi kim kuruyor? Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nda Doğu cephemizin komutanı Kazım Karabekir önderliğinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Tabii ki Kazım Karabekir bunu tek başına kurmayacak. Yine önemli Kurtuluş Savaşı Milli Mücadele dönemi yıllarımızın önemli komutanları Refet Bele, Ali Fuat, Rauf Orbay gibi önemli kişiler önderliğinde bu parti kurulacak. Bu parti diyor ki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, biz dini inançlara saygılıyız. İşte arkadaşlar dini inançlara saygılıyız ibaresinden dolayı, maddesinden dolayı Cumhuriyet karşıtları Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na girmişler. Ve Doğu'da büyük bir isyan çıkmış. Arkadaşlar biz buna Şeyh Said isyanı diyoruz. Doğu'da çıkan bu Şeyh Said isyanından dolayı bu parti kapatılmış. Neden dersek çünkü bu partinin bazı üyeleri Şeyh Said isyanına karışmış. Daha doğrusu o ileri sürülmüş. Bu yüzden de Şeyh Said isyanından dolayı partiyi kapatıyorlar. Böylelikle çok partili hayata geçiş denemelerimizden ilki maalesef başarısız oluyor. Bu yüzden de tabii ki yılmıyoruz ve ne yapıyoruz? İkinci denememizi gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, ikinci çok partili hayata geçiş denemelerimizden Serbest Cumhuriyet Fırkası. Arkadaşlar, Serbest Cumhuriyet Fırkası Ali Fethi Okyar tarafından bizzat Atatürk'ün isteğiyle kurulmuştur. Çünkü Atatürk bakıyor ki bu dönemde 1929 ekonomik bunalımı gerçekleşiyor. Yani dünyada büyük bir ekonomik kriz gerçekleşiyor. Ve Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ekonomik politikalarına karşı muhalefet oluşuyor. Yani Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşı bazı kişiler diyor ki siz ekonomik politikayı doğru yapamıyorsunuz. Siz bu politikanızdan dolayı bizim ekonomimiz bu durumda. Bu yüzden bu krizdeyiz diyorlar. Bunun üzerine Mustafa Kemal bu muhalefeti önlemek istiyor. Bu karşıtlığı önlemek istiyor. Diyor ki Ali Fethi Okyar'a hem demokrasi gelişsin hem de bu karşıt fikirlerinde önü kapansın. Daha doğrusu bu muhalefetin önü kapansın. Bu yüzden arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Fırkası Ali Fethi Okyar tarafından 12 Ağustos 1930 yılında kuruluyor. Ancak yine tabii ki de bu çok partili hayat yanlış anlaşılıyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Fırkası'na karşı değiller de Cumhuriyete karşıymışlar gibi. Bu yüzden rejim karşıtlarının yani Cumhuriyet karşıtlığı bu partiye sızmasından dolayı bu partiyi Ali Fethi Okyar kendi isteğiyle kapatıyor ve böylelikle ikinci denememizde de başarısız oluyoruz arkadaşlar. Bakın böylelikle çok partili hayata geçiş denemelerimizden ikincisinde de maalesef başarısız oluyoruz.
Evet arkadaşlar, böylelikle demokrasinin gelişimi konusunu bitirmiş olduk. Dediğimiz gibi demokrasinin gelişmesi yönünde Tanzimat Fermanı, Meşrutiyet, Cumhuriyet'in ilanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması ve çok partili hayata geçiş denemeleri önemli bir etkendir. Halkın yönetime katılmasını, çoğulcu yönetimi destekleyen gelişmelerdir bunlar. Bu yüzden de demokrasinin gelişimi konusunda bunları gördük. Evet, umarım tekrarlarınızı yaparsınız arkadaşlar. Bunlarla ilgili bol bol tekrar ve soru çözmeyi unutmayalım. Aynı zamanda bu konularla ilgili sorunuz olursa WhatsApp grubundan bana sorabilirsiniz. Hepinize iyi tatiller diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.